Hadi gelin konuya direkt dalalım. Bugün zihninizde büyüttüğünüz o devasa canavarları nasıl evcilleştirebileceğinizi, hatta belki de tamamen nasıl yok edebileceğinizi konuşacağız. İşte bu gücün adı analitik indirgeme. Bir saniye durup şunu düşünün. Sizi geceleri uyutmayan, adımlarınızı ağırlaştıran o devasa endişeler var ya, ya hepsi zihninizin bir oyunundan ibaretse, ya onlara yakından baktığınızda o kadar da korkutucu olmadıklarını fark etseniz? Bu hissi hepimiz çok iyi biliriz, değil mi? Hani karşınıza öyle bir sorun çıkar ki adeta dev bir canavar gibi tüm odayı kaplar, size nefes alacak yer bile bırakmaz. Eminim siz de karşılaşmışsınızdır. Belki karmaşık bir iş projesiydi bu. Belki bir ilişki sorunu ya da geleceğe dair o belirsiz kaygı. İşte o tanımsız, bütünsel ve gerçekten tehditkar görünen şey. İşte tam olarak böyle oluyor. Bir soruna uzaktan baktığınızda o belirsiz ve tek bir parça gibi göründüğünde herkesin kaçtığı o korkunç canavara dönüşüyor. Zihnimiz de neyle savaştığını tam olarak anlayamadığı için bu belirsizlik karşısında adeta donup kalıyor. Peki, şimdi o canavarın maskesini düşürme zamanı geldi. Çünkü size şunu söyleyeyim, o korkutucu varlık aslında hiç de sandığınız gibi bir şey değil. Şöyle bir hayal edin, elinizde sihirli bir büyüteç var ve o canavara doğru yaklaşıyorsunuz. Büyütecinizle baktığınızda bir de ne göresiniz? O devasa yaratık aslında binlerce küçük Lego parçasından oluşuyor. Evet evet, bildiğimiz o sıradan plastik parçalardan. İşte işin sırrı tam da burada ortaya çıkıyor. Bakın, canavarın o korkunç delici gözü dediğimiz şey neymiş? Sadece kırmızı plastik bir daire. Peki ya o keskin dişler? Onlar da basit beyaz karelerden başka bir şey değil. Bütün büyü bozuluyor, fark ettiniz mi? O korkutucu bütün aslında bir araya gelmiş bir sürü zararsız parçadan ibaretmiş.
Ve işin en güzel kısmı da ne biliyor musunuz? O Lego parçalarını tek tek sökmeye başladığınız anda ortada korkunç canavar diye bir şey kalmıyor. Geriye ne kalıyor? Halının üzerine dağılmış bir yığın zararsız oyuncak. İşte hayatınızdaki o devasal sorunlar da inanın bana tam olarak böyle.
Tabii bu anlattığımız basit Lego metaforunun arkasında aslında çok güçlü, antik bir zihinsel araç yatıyor. Zihninizi adeta bir röntgen cihazına dönüştüren bir teknik bu.
Bu tekniğin adı analitik indirgeme. Aslında Stoacı felsefenin temel araçlarından biri. Düşünün, Roma İmparatoru Marcus Aurelius gibi adamlar bu tekniği kullanmış. Ne için mi? Hem çok arzuladıkları şeylerin büyüsünü bozmak hem de korktukları olayların o ezici ağırlığını hafifletmek için. Tam bir zihinsel berraklık tekniği yani.
Marcus Aurelius'tan esinlenen şu söze bir bakın.
Lüks bir ipek elbise sadece bir kurdun salgısıdır. Pahalı bir yemekse ölü bir hayvanın dokusudur. Ne kadar güçlü, değil mi? Yani insanlar bir ipek elbiseye servet öderken bu bakış açısına sahip biri onun aslında sadece bir böceğin salgısı olduğunu biliyor. İşte bu zihniyet sizin nesnelerin kölesi olmaktan kurtarıyor. Siz onlara sahip oluyorsunuz, onlar size değil. Peki bu teknik korkuyu nasıl bir plana dönüştürüyor? Gelin somut bir örneğe bakalım. Mesela işimi kaybedersem mahvolurum korkusu. İşte bu bizim Lego canavarımız. Ama bunu analitik olarak parçalarını ayırdığımızda karşımıza ne çıkıyor? bir. Gelir akışı durur. iki. Yeni bir iş arama süreci başlar. üç. Belki de ev değiştirmek gerekir. Bakın, işin kilit noktası burası. Parçalara ayırdığınızda o büyük korku artık bir felaket olmaktan çıkıyor, çözülmesi gereken bir teknik sorunlar listesine dönüşüyor.
Peki, güzel anladık da bu güçlü zihinsel alışkanlığını siz nasıl kazanabilirsiniz? Gelin şimdi bunu kendi hayatınızda otomatik hale getirecek üç basit egzersize bakalım.
Birincisi, aslında nedir filtresi? Bir şeyden aşırı korktuğunuzda ya da bir şeyi delicesine arzuladığınızda hemen kendinize sorun. Bu en temel, en teknik haliyle nedir? İkincisi, maddi bileşenlerini ayırmak. Yani bir nesneyi alıp bu nereden geldi, neyden yapıldı diye düşünmek. Ve üçüncüsü, adım adım listelemek. Devasa bir görevi yapılabilecek en küçük parçalarına, adeta atomlarına ayırın. Unutmayın, bir devle savaşamazsınız ama bin tane karıncayı teker teker halledebilirsiniz.
Bu aslında nedir filtresini hemen deneyelim mi? Mesela birinin hakareti mi canınızı sıktı? Durup düşünün. Bu aslında sadece ses tellerinden çıkan belirli bir frekansta titreşen hava dalgaları. Peki ya o imrenerek baktığınız altın kupa? O da topraktan çıkarılmış parlak sarı bir metal. Gördünüz mü? Büyü anında bozuluyor.
İşte bu egzersizleri hayatınıza kattıkça dünyaya bambaşka gözlerle bakmaya başladığınızı fark edeceksiniz. Çünkü bu artık sadece bir teknik olmaktan çıkıyor, sizin yeni kimliğiniz haline geliyor. Düne kadar belki de hayat sahnesinde size sunulan illüzyonları izleyen pasif bir seyirciydiniz. O canavarların gerçek olduğuna inanıyordunuz. Ama artık o devir bitti.
Çünkü artık siz bir sistem analistsiniz. Perdenin arkasını, gösteriyi yöneten ipleri görüyorsunuz. Her şeyin içindeki o basit yapı taşlarını, o küçük Lego parçalarını fark ediyorsunuz. Ve bu bakış açısıyla artık hiçbir bütün sizi ne korkutabilir ne de kandırabilir.
Evet, dünyayı parçalarına ayırdınız. Korkunç canavarları zararsız oyuncak yığınlarına çevirdiniz. Bu yeni ve keskin görüş gücüyle şimdi asıl soru geliyor. Madem sistemi bu kadar iyi analiz edebiliyorsunuz, o zaman kendi hayatınızın yönetmen koltuğuna oturup filmi baştan yazmaya hazır mısınız?